Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, inayeti, güzelliği, saadeti üzerinize olsun kıymetli dostlar, kıymetli seyirciler. Efendimizin hayatı saadetinden bir manevi neşe, bir feyiz ve halimize ışık tutan bir güzellik alırız ümidiyle, kendisi zaten alemlere ve güzel yeryüzüne bir kandil gibi olan, kubbesinde de Nur suresinin Nur ayeti yazılmış olan Camiül Kebir, Ayasofya'dan, Ayasofya Camii'nden sizleri selamlıyoruz. Ve kıymetli hattatımız da yanımızda Hafız Hüseyin Efendi. Kendisi bakalım bugün Efendimizin hangi ismini yazacak ve sohbetin sonunda sohbet sırlanırken bakalım Efendimizin hangi ismiyle bugün yine karşılaşacağız. Hep böyle söylüyoruz ama hep de böyle oluyor onun için. Şimdi malum boykot senesiydi, boykot yapılıyordu. Yani boykot dediğimizde geçen sohbette de arz etmiştim kıymetli dinleyenler. Hani basit kaçıyor boykot lafı. Tamamen bir abluka ve kuşatma altında. Yani bunun tam karşılığı bu. Ölümüne, kıyasıya bir kuşatma altındaydı. Artık üçüncü seneye gelmişti. Ve çileler artıyor, artarak geliyordu. Bundan evvel bir şey daha var, onu da kısaca zikretmek isterim. Şakkı Kamer mucizesiyle alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kameri ayı ikiye bölmesiyle ilgili bir mucize var. Bu mucize çok önemli çünkü son zamanlarda bu mucizeyi inkar eden veyahut üstünü pek kapatıp yani bunu insanlara izah edemeyiz diyerek maalesef komplekse giren insanlar olduğundan anlatmak uygun olacaktır. Çünkü bu hadise Kur'an-ı Kerim'de Kamer suresinin hemen ilk ayetlerinde zikredilir. Bu mucizeye açıkça işaret edilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Bi'setin yani peygamberliğini ilan edişinin sekizinci senesinde ablukanın, kuşatmanın, boykotun da devam ettiği o seneler içerisinde Efendimiz'den mucize istiyorlar. Sen ayı ikiye bölebilir misin? Hadi bakalım yap diye. Ay ikiye bölünmese de bizim baş tacımızdır peygamber ama insanların işte böyle zulmette ve cehalette kaldıklarında işi bu noktalara getirmeleri de evvelden beri olan vakayı adiyedendir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dolunay halindeyken aya mübarek parmaklarıyla işaret ediyorlar ve ay ikiye bölünüyor. Ayın bir tarafı Ebu Kubeys tepesine, bir tarafı da Ebu Kuaykına tepesinin üzerine bir müddet ayrılıyor o vaziyette ve Efendimizin işaretiyle ay tekrar eski haline geliyor. Bu durumu biraz da efendim başkalarının da görmesi lazımdı. Madem ay bölünüyor, yani bunun Mekke'den değil bütün dünyadan seyredilmesi lazımdır gibi kanaat sahibi olanlar ki doğru söylüyorlar. Bunun bir sihir olmaması için böyle olması lazım. Fakat şunu da unutuyorlar. Bu hadisenin olduğunu ispatlayan bazı gerçekler, bazı deliller var. Nedir onlar? Bir tanesini bendeniz gördüğüm için burada paylaşayım, dikkatinizi çekebilir diye arz ediyorum. Bir de ayrıca bu mevzunun inkar edilmemesi ve sırf yani bu efendim Şakkı Kamer mucizesiyle istihzadan dolayı insanların ayakları kaymasın diye bin dokuz yüz seksen yedi senesinde Güney Afrika'da yaşayan, ilmi kariyerini, akademik kariyerini orada geliştiren bir profesör bize bir fotoğrafla beraber mektup gönderdi. Mektupta Tibet'lere gittiğini, o Himalayalar, Hindistan'ın üst tarafları, buradaki Hinduizmi, manastırları araştırdığını yazan tanıtıcı bölümden sonra enteresan bir şeye rastladım diyordu mektup. Seneler evvel yapılmış olan bir manastırın, dağa oyulmuş mağaramsı bir manastırın üstündeki ibare dikkatimi çekti ve ne yazıyor diye sordum. Hinduce yazılmış, Sanskritçe, Hinduce yazılmış, kitabede şu yazılıyormuş efendim. Bu manastır ayın ikiye bölündüğünün görüldüğü sene inşa edilmiştir deniyor ve altında da bir tarih var. Hesap ettim, tam Şakkı Kamer mucizesinin olduğu seneye denk geliyor. Ve bu fotoğrafı bize göndermişti. Meraklı olanlar hala bakabilirler. Mucizeler zaten insanı aciz bırakan şeylerdir. Bunları akılla izah etmeye çalışmak beyhudedir. Akılla izah ettikten sonra inanmak da herhalde pek iman kelimesiyle birebir örtüşmemektedir. Üç yıllık boykot. Biz tabii bir çırpıda anlatmış değiliz. Eziyetler, işkenceler devam ediyor. Hatta artık insanların takatı kesiliyor. İşte o dönemde yapılan hadiseleri, hicretleri hepsini gördük. Bunları işledik.
Burada üç günlük boykot sonunda artık dayanacak kuvvet kalınmadığı bir sırada birden Hazreti Cebrail aleyhisselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip Ya Resulallah, Allah'ın izniyle feraha çıkıyorsunuz diyerek müjdeyi verir ve söyle, amcana söyle, o da müşriklere söylesin. Kabe'ye asılmış olan bu kuşatmanın, bu muhasara altına almanın, yani boykot anlaşmasının metnine Allah güveleri musallat etti. O anlaşma şu anda ortada kalmadı. Tamam, hemen Ebu Talip amcasını çağırıyor. Amcacığım sana müjde, az evvel haber geldi. Artık o boykot anlaşmasının metni tamamen kaybolmuştur şekliyle bu durumu amcasına haber veriyor. Amcası da Mekkeli müşriklerden, Kureyş'in ileri gelenlerinden olan kişileri çağırıyorlar. Artık yeter diyorlar bu. Yani bu işin sonu çok kötü, daha kötü bir hal alacak. Zaten anlaşmanın da artık metni falan ortada değil deyince sen ne diyorsun diyorlar. Nasıl yok? Güve yedi, parçalandı deyince yok öyle bir şey diye iddia ediyorlar. Ebu Talip hemen bu fırsattan yararlanarak peki eğer benim dediğim gibi çıkarsa, yani anlaşmayı o güveler yemişse ablukayı kaldıracak mısınız? Evet diyorlar, ablukayı kaldıracağız. Bakın buradaki Ebu Talib'in duruşuna da dikkatinizi çekmek isterim. Yani henüz o metni görmeden, o durumu görmeden Efendimiz'e inanması çok manidardır. Geliyorlar, bakıyorlar ki ne görsünler? Metin kaybolmuş. Sadece şu ibare var kıymetli dostlar. Metinde sırf bu ifade kalmış. Bismike Allahümme. Bismike Allahümme. Rabbim Allah'ın ismiyle, senin isminle manasına gelen ifade duruyor. Gerisi yerinde yerler esiyor. Bunu görünce zaten onlar da artık bir netice alamadıklarını gördüklerinden, bunun da daha fazla devam ettirdiklerinde kendi halklarından, çocuklarından, kadınlarından bile tazyik gördüklerinden bu boykot kalkmış oluyor. Tabii büyük bir sevinç. Ama Hazreti Fahri Alem Efendimizin uğradığı dertler asla bitmiyor. Kıymetli dostlar, aslında ablukanın bittiği seneleri biz coşkulu seneler, sevinç seneleri olarak söylememiz icap ederdi. Lakin hemen bu ablukanın bittiği günlerde Ebi Talip kendi mahallesinden, yani Şibi Ebi Talip'ten hasta olarak çıkıyor. Ebu Talib'i çok seviyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Ölüm anında telkin yapıyor. Mekkeli müşrikler o anda bile gelip hadi söyle bari bir vasiyet et de artık davasından vazgeçsin. Bunu teklif ediyorlar. Yetmiyor, başka şeyler de söyleniyor zaten. Daha evvel kısmen temas ettik ama açmadık. Mesela Efendimiz'e bugün komik zannediyoruz ama biz gülünç olarak görüyoruz ama insan bunu teklif etmiş dostlar. Cahil olduktan sonra ne lüzumsuz cesaretlere kapılabiliyor maalesef insanlar. Demişler ki bir sene senin Allah'ına tapalım, bir sene bizim Allah'ımıza tap. Böyle dönüşümlü olarak tapınalım. Sen bir sene bizim putlara tap, bir sene de biz senin putlara tapalım şeklinde teklifte dahi bulunmuşlar. Fakat bunları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabul etmemiş. İşte Ebu Talip bu baskıya, bu kadar efendim tecavüze, bu kadar kuşatmaya neticede dayanamamıştır ama son nefeste de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcacığım gel iman et. Bak Allah'ın birliğine iman et. Benim peygamber olduğuma iman et diyerek telkinde bulunmuştur. Fakat başına çöreklenmiş şeytan gibi Mekkeli müşriklerden dolan bazı kişiler yoksa iman mı edeceksin, yoksa bu şerefli ömrü böyle mi bitireceksin falan filan gibi onlar da bir şekilde tahrik ediyorlar ve taciz ediyorlarmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu telkinine ve etrafındakilerin bu hareketleri üzerine Ebu Talip dönüp Efendimiz'e şunu söyleyecektir. Şimdi ölümden korktu da dininden vazgeçti. İnanarak iman etmedi. Samimiyetle iman etmedi. Tabi ölümle yüzleşince korktu, hemen caydı derler de bu şekilde arkamdan konuşurlar. Bu sebepten dolayı ben bu teklifi kabul edemeyeceğim, daha doğrusu söyleyemeyeceğim diye söylüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok üzülüyor. Çünkü onu himaye eden, ona karşı hiçbir hakaret yapmayan, devamlı onu muhafaza için canı başla gayret eden Ebu Talip, iman sözcüklerini söylemeden ahirete intikal edecektir. Hazreti Abbas radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin amcası, Medine'de bir gün Efendimiz'e şunu söyleyecektir dostlar. Ben Ebu Talib'in şehadet ettiğini duydum. Lütfen buraya çok dikkat edin. Ben Ebu Talib'in şehadet ettiğini duydum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben, amcacığım ben duymadım.
diye karşılık verecektir. Buradan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl bir makamda olduğu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl bir şahit olduğunu anlamak için çok önemli bir detaydır. Peygamberin aleyhissalatu vesselam Efendimizin yolunda, üslubunda ve o koşullarda imanı kabul etmeyenlerin durumunun ne olduğu hakkında çok kuvvetli bir delildir aslında bu. Fakat şunu da düşünmeden elbette edemiyoruz. Ebi Leheb'i gördüler. Ebi Leheb hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi. Ebi Leheb ateştedir, cehennemdedir. Sadece pazartesi günleri parmaklarının arasından bir delik açılmış ve o delikten susuzluğunu giderecek şekilde su içermiş. Niye böyle oldu diye sorduklarında Ebi Leheb şu cevabı vermiş. Ben azap görüyorum, cehennemi boyladım. Fakat Muhammed doğduğunda kendi kölemi azat etmiş Süveybe'yi, git hizmet et Amine'ye diye göndermiştim. Allah benim o kadarcık hayrımı kabul etti de onun bereketine pazartesi günleri bu işte parmaklarımın arasından gelen suyla birazcık serinleyebiliyorum demiştir. Bu sahih kaynaklarda tespit edilmiş bir sözdür. Peki Ebi Talib'in imanlı imansız gitmesini konuşurken dozumuzu eğer ayarlayamazsak acaba bizi ne gibi bir tehlike bekler? Bu husustaki cesaretimiz bize bir şey kazandırır mı? Bir katkı sağlar mı? Bunu da çok iyi düşünmek icap eder. Hüzün yılıdır. Ebu Talip göçmüştür. Fakat bununla bitmemiştir iş. Hemen yakın bir süre içerisinde iki üç ay sonra Aleyhissalatu vesselam Efendimizin yirmi beş yıllık hayat arkadaşı ve o hayattayken kendisi için tek hanım olan ve ondan sonra Efendimizin evlendiği insanların, kıymetli annelerimizin biz ancak ve ancak Hatice'yi kıskanırdık dediği Hazreti Hatice binti Hüveylid, yani Efendimizin hanımı, kıymetli annemiz ahirete intikal edecektir. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz çok üzülmüştür. Mahzundur. Efendim Allah'tan geliyor, o ayrı bir şey. Allah'tan olduğunu tabii ki bilincinde. Biz bunu söyleyemeyiz. Fakat sevdiğine vefa göstermek hususunda bir peygamberin ne kadar vefalı olduğunu, ne kadar şefkatli olduğunu hatırımıza getirir ve o insaf ve iman çerçevesinden bakarsak, evet Efendimiz çok üzülmüş ve Efendimizle beraber tabii ki ashab-ı kiram da çok üzülmüştür.
İşte bu seneye Senetül Hüzün denilmesinin sebebi de budur. Hüzün senesi. Hüzün senesi Bi'setin, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onuncu senesi, peygamberliğini ilan ettiği onuncu senede vuku bulmuştur. İşte bu dönem başka şeyleri de beraberinde getirecektir. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin biliyorsunuz etrafa İslam'ı tebliğ etme meselesi var. Taif çok havadar, çok güzel iklimi olan bir yer. Hala daha öyledir. Taif'in yemişleri, meyveleri, hatta Taif'in buğdayı çok çok meşhurdur. O zaman da böyle güzel bir yer. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında azatlı kölesi veya evlatlığı Zeyd bin Harise ile beraber Taif'e gitmek üzere çıkarlar. Hem hüznü bertaraf etmek için de böyledir. Hani eski alimlerimiz de böyle söylerler. Seyahat edip sıhhat bulmak ve insan böyle bazen bir üzüntü, hüzün yaşadığında mekan değiştirmesi, bir yerlere seyahat etmesi iyidir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Taif'e güzel ümitlerle, umutlarla, tabii ki öyle olacak. Ne anlatacak ki? İman anlatacak. İhtiyaç duydukları, muhtaç olduğunu anlatacak. Fakat öyle yapmıyorlar. Etrafına oturuyorlar. Derdin nedir söyle gibi dinliyorlar. En kötüsü de budur zaten. Bayağı dinliyormuş gibi oturup da hiç dinlememek. Sonra biri kalkıyor diyor ki, ha basit meseleymiş. Aa sen şimdi bizim bin beş yüz tane putumuzu bire mi indiriyorsun? Hiç akıl alacak gibi değilmiş gibi hakaret ediyorlar. Taciz ediyorlar. Çocuklara taşlatıyorlar. Yollarına dikenler döküyorlar. Kıymetli dostlar. Hatta taşlar gelmesin diye Hazreti Zeyd Efendimiz'e böyle siper yapmaya kalkıyor. Beddua edecekken onu susturuyor ve Taif'in bağlarından birine kanrevan içinde sığınıyorlar. Orada Efendimiz oturuyor. Cebrail aleyhisselam geliyor. Ya Resulallah, senin emrini beklemekte dağlara hükmeden, dağlara müekkil olan melekler senin emrini beklemekteler diyor. Emret Taif haritadan silinsin. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz ellerini açıyor. Dua ediyor. Ya Rabbi bilmiyorlar cahiller. Bunları sen ıslah eyle. Bunların zürriyetinden ve buradan İslam'a hizmet edecek güzel aileler ve insanlar yetişmesini nasip eyle diyerek dua ediyor. Sonra ne oluyor? Gelin bunu bir sonraki programımızda inşallah konuşalım. Ama bu arada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hangi ismi şerifini kıymetli hocamız yazdı ona da bakalım.
Evet. Habibullah. Habibullah cihane can değil mi? Allah'ı seven ve Allah'ın da çok sevdiği. Efendimiz öyle buyuruyor. Ene Habibullah. Evet, ben Allah'ın sevgilisi, Allah'ı yegane seven zatım. La fahr. Övünmek için söylemiyorum. Allah verdi diye söylüyorum buyurmaktadır. Habibullah Efendimizin muhabbetiyle sizleri selamlıyoruz. Vesselam.